Abdullah Aksu AK Parti Esenler İlçe Başkanlığı adaylığını açıkladı. AK Parti Esenler İlçe Teşkilatı'nda geçmiş dönemlerde çeşitli görevlerde bulunan Abdullah Aksu, 28 Aralık Cumartesi günü düzenlenecek olan kongrede AK Parti Esenler İlçe Başkanlığı'na aday olduğunu açıkladı.
Veya Türkiye'de 23 yılda Türkiye'de başımızı öne eğecek hiçbir işimiz olmadı. Biz milletimize ihanet etmedik. Evet, hatalarımız olmuştur. Evet, yaptığımız politikalarda vatandaşlarımızın bir kısmını rahatsız edecek unsurlar olmuştur. Ama biz vatandaşımızın, biz milletimizin, bunu inanarak söylüyorum, bütün kalbimle söylüyorum. Biz milletimizin yüzünü yere eğecek AK Parti olarak bu ülkede hiçbir şey yapmadık. Bile isteye bu milletin gönlünü kırmadık. Bunun için bu kadar kolayken işimiz, bu gönülleri almak bu kadar kolayken ben de bu gönül alma hareketinin fitilinin Esenler'de başlayabileceğine inandığım için bu yola çıktım.
Düzenlenen basın toplantısına Esenler'deki yerel gazete temsilcileri Gazete Esenler'den Hasan Gürsoy, Esenler Gündem Gazetesi'nden Sait Yılmaz, Son Dakika Esenler'den Suat Türkoğlu, 7:24 Haber'den Hüseyin Koç ve Bölge Gazetesi'nden Ufuk Önder Çavuş katıldı. Düzenlenen basın toplantısında konuşan Abdullah Aksu, adaylık açıklamasında değişim ve tazelenme kongre sürecinde Esenler İlçe Başkanlığı'na adayım dedi.
İlçe başkanlığına talibim. Çünkü liderim Recep Tayyip Erdoğan'ı ve onun davasını inanın çok seviyorum. İlçe başkanlığına talibim. Çünkü Esenler'i ve Esenler'de yaşayan insanları çok seviyorum. İlçe başkanlığına talibim. Çünkü Esenlerli kardeşlerimizle aramızda var olan gönül bağının daha da güçlendirilmesini istiyorum. İlçe başkanlığına talibim. Çünkü emek ve gayretleriyle Esenler'i yıllardır AK Parti'nin kalesi yapmış teşkilatımızı inanın çok ama çok seviyorum.
Daha önce Esenler Belediye Başkanı Mehmet Tevfik Göksu'nun danışmalığını yapan Abdullah Aksu, AK Parti'nin çeşitli kademelerinde onur ve şerefle hizmet ettiğini belirterek, bu kongre sürecinde değişim ve tazelenme hedefiyle yola çıktığını ifade etti. Yıllardır AK Parti Esenler İlçe Teşkilatı'nın çeşitli kademelerinde büyük bir şeref ve onurla verilen her görevi yerine getirdiğine inandığını söyleyen Aksu, Genel Yayın Yönetmenimiz Ferhat Can Bey'in sorularını yanıtladı.
Bugün tabii kendim açısından değil. Çünkü burada mesele bireysel olarak ben değilim. Mesele Esenler. Bugün Esenler açısından tarihi bir gün olduğunu düşünüyorum. Çünkü Esenler'de AK Parti'mizin İstanbul genelinde ve hatta Türkiye'de yıllardır kale vazifeliğini yapmış ilçemizde AK Parti hizmetine talip olmuş bir kardeşiniz olarak yola çıktım. Allah nasip ederse teşkilatlarımızda var olan enerjiyi daha da yükseltmek, var olan coşkuyu daha da artırmak ve yürüyüşünü koşmaya çevirmek için AK Parti Esenler İlçe Başkanlığı'na aday olduğumu ifade etmiş oldum. Biz AK Parti ailesi olarak birbirimizi çok seviyoruz. Bu sevgiyi, var olan bu sevgiyi belki zamanın, belki mekanın, belki pozisyonların değişmesinden dolayı birbirinden uzak kalan kardeşlerimizin, dostlarımızın kendilerini yalnız hissetmiş olma ihtimaline karşılık küskünlerin ve kırgınların bir araya getirileceğini ifade ettim. Hatta bununla ilgili Allah nasip eder de bu görevi ifa edersek ben Esenler'de AK Parti teşkilatları içerisinde belki bir ilki yine siyasi büyüklerimizden, ilimizden, genel merkezimizden izin alarak, icazet alarak şöyle bir şey geliştireceğim. Benim bir danışma kurulum olacak. 50 kişilik bir danışma kurulum olacak. 30 artı 20 kişilik yönetimimin dışında, resmi seçim kuruluna verdiğim yönetimim dışında 50 kişilik bir danışma kurulu olacak. Ve bu danışma kurulunu aynı Birleşmiş Milletler gibi, yani teşbihte hata olmaz. Her ay toplantıya çağıracağız Esenler'e. İkramlar edeceğiz. Hallerini hatırlarını soracağız. Her ay, dikkat edin, her seçimde demiyorum. Her ay onları toplayacağız. Onlardan lütfen bize bir şeyler söyleyin. Esenler için biz daha fazla ne yapabiliriz? Bize akıl verin diye tabiri caizse akıl dileneceğiz. Danışma kurulu her ay Esenler'de dair geçmişte görev almış, vazife almış, bir kanaat önderi olan, bir sivil toplum kurulu başkanlığı yapmış arkadaşımızı, abimizi, büyüğümüzü ilçemizde ya da bir düzgün mekanımızda ağırlamış olacağız. Her ay belirlenen tarihte 50 kişi, 51 olmayacak, 49 olmayacak. 50 kişiyle çok düzgün, çok disiplinli, sekreteryası olan, Esenler'e dair fikir üreten, akıl veren ve yürek ortaya koyan insanların bir araya geleceği bir danışma kurulu oluşturmak istiyorum inşallah.
Evet, Esenler'e son mesajınızı alalım.
Esenler'e ve Esenlerlere son mesajım şu. Ben Abdullah Aksu. Ben Esenler'in evladıyım. Ve 25 yıldır AK Parti davasına gönül vermiş bir kardeşinizim. Esenler 25 yıl boyunca bize emek verdi. Bize yürek verdi, bize destek verdi. Biz de belediye başkanımız Sayın Tevfik Göksu ve onun ekibiyle birlikte 15 sene, ondan önce değerli belediye başkanımız Mehmet Öcalan döneminde başlayan bir serüven bugün devam ediyor. Ve her zaman Esenler bize destek verdi. Biz bu desteğe olan vefa borcumuzu, boyun borcumuzu ödemek üzere AK Parti teşkilatına talibiz.